Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Başak Burcu için haftalık bir bakıma devam ediyoruz. yedi ve on üç Ağustos arasına niyet aldım. Evet, haydi bir bakalım haftanızdan neler var. Şöyle kaldıralım. Evet. Şöyle süzdürelim bakalım. Evet, şuradan akan kahve telvemi görebiliyor musunuz? Özellikle üzerinizde bir baskı hissediyor olabilirsiniz. Yeni başlangıçlar için tedirgin olabilirsiniz. Ama artık daha kararlı olarak çıktınız. Ve sevgili dostlar, o baskılardan kurtulacağım bir e, hafta olabilir. Ve birkaç insan, birkaç insanın yarattığı sıkıntılarla halen uğraşıyor gibisin. Belki işte baskı değildir de öyle bir sıkıntılı bir süreçtir, bilemiyorum. Halen birkaç insanın yarattığı, bir grubun, bir ailede olabilir sizin haricinizde. Onun yarattığı sıkıntılardan kurtulmaya, arınmaya çalışıyorsunuz. Ama işte o sizde var olan o tahribatlar her neyse. Yani bir savaş olarak düşünelim. Burada bir karışıklık var. O savaşın verdiği artık o tahribatlardan sıyrılacağınız, kendinizi korumaya alacağınız bir hafta olacak. Evet, <clears throat> şimdi bir insan öyle tek başına bir sandalyede oturmuş, önünde böyle uğraştığı tablet gibi, telefon gibi bir şey var. Ama aklını kurcalayan da bin tane soru var. Ya da işte siz tam bir şeye odaklanırken başkalarının size yanıltıcı sözleri olabilir. <clears throat> Bu noktada kendi <clears throat> aklınıza ve mantığınıza göre hareket etmeniz sizin için uygun yolu bulduracak diye düşünüyorum. Oturan insan zaten stresli bir insan. Oturan insan zaten kendi sorunlarıyla boğuşan bir insan. Bu siz de olabilirsiniz. Hane halkından biri de bilemiyorum. O kafa kurcalayan kimseler veya kişileri, olayları hayatından çıkaracaksın. Evet, kalben bir doluluğunuz var, bir yorgunluğunuz olabilir. Tam anlamıyla tutturamadığınız bir ilişki hayatınız, yaşayamadığınız şeyleriniz olabilir. Kalben o yorgunluk var ve hani o tabii ki sağlıksal sıkıntılar da olabilir. Belki birinin sağlıksal sıkıntısına üzülüyor olabilirsin. Belki onun için, belki kendiniz için bilemiyorum ama o kalp sonradan böyle dirilecek gibi. Daha dinç hale gelecek gibi. Onu söyleyelim, hani arınma var dedik ya, tamamıyla arınma olarak çıkmış aslında. Evet, yer değişikliği yapabilirsiniz. Bu bir şeyde yükseliş anlamını da taşıyor aynı zamanda. Böyle bir değişiklik yapmışsın ama aşağıdayken şurada yukarı çıkmışsınız tekrar aynı görüntüyle.
Anlatabiliyor muyum? Böyle belki fikirsel açıdan kendini iyi hissetmiyorsun. Sonradan toparlayıp başka bir hale bürünmek olarak da düşündürdü. Ruhen toparlanmak, bedenen toparlanmak olarak yorumlayacağım. Evet, artık şöyle enine boyuna düşündüğüm bir şey var. Bu işleri artık harekete geçiriyorsunuz. Eyleme döküyorsunuz. Yani zihinsel ortamında kalmıyor sadece bunlar. Bunları hayata döküyorsun. Tek tek yapmaya çalışacak gibisiniz. Bir göz var. Bu gözün üzerinde oturan bir kuş var. Evet. Bu kuş işte e, o göz olarak gelen görüntü aslında bir nazarı ya da işte bir şeylerden etkilenim sürecinden dolayı o haberi alamadığınızı gösteriyor. O haberi işte kalbine göre bir yani haber alıyor olabilirsiniz ama hani sizin beklediğiniz her neyse o konuda belki bir gelişme yaşanmamış olabilir. İşte onunla ilgili engele takılan bir şey diyelim ya da böyle bir görüntü var. Hemen şurada görebiliyor musunuz? Hatta iki tane böyle göz gibi görüntü var. Bir kuş da üzerine yatmış. Daha doğrusu üzerinde oturuyor ama daha kanatlarını açmamış. Belki zamanı olan bir şey. O iki tane olduğu için hem göz gibi hem de maddesel anlamda bir kaybın olduğunu düşünüyor olabilirsin. Burada birazcık hani <clears throat> düşünecek olabilirsiniz. Hani kaybedeceğiniz şeyler maddeselse onun için düşünecek olabilirsiniz. Ya da kaybettiğiniz para, para anlamında bir şeyler vardır. Onları tekrardan toplamaya çalışacaksınız. Evet, bir bakalım Başak Burcu'na. Sen nasibini başka bir yerden beklerken nasiplerin başka yerlerden dökülmüş, görebiliyor musunuz? Yani belki bir insana bağladın olayını. Belki başka bir kadersel döngüye bağladın olayını. Ama gelişmeler farklı yönden kaydedilecek. Görebiliyor musunuz? Nasipler hep farklı farklı yerlerden gelecek diye düşündüm ben. Evet, şöyle iç ortamına bakalım. Bir kişi böyle kapıya dayanmış elinde çiçeklerle. Hatta böyle çevredeki insanlar da ne olup ne bittiğini öğrenmek istiyor gibi. Böyle tabii kutlanacak şeyler olabilir. Onun haricinde bir öyle kız isteme, ev, evlat evlendirme gibi bir durumunuz olabilir. Bilemiyorum. Aynı zamanda hediye olabilir. Yani böyle bir durumunuz yoksa bir hediye alacak olabilirsiniz. Hafta itibariyle şunu söyleyebilirim ki kendinizi çok daha güçlü ya da işte hangi işle uğraşıyorsanız ona daha yatkın olarak bulacaksınız. Bunu söyleyebiliriz. Burada bir güç anlamı taşıyan bir görüntü geldi, bir heykel geldi sanki. Ya da böyle işte hobi, hobileriniz vardır, onlarla da uğraşıyor olabilirsiniz. Bilemiyorum. Güçlendiğini hissedeceğin bir hafta olacak. İlişkinde mi güçlenmek istiyorsun? Sağlıksal olarak mı? Maddi olarak mı? Bunlar da daha böyle toparlanacağın bir hafta. Araya atan kartlarımı alalım.
Bir de eril dişil kartı seçelim. Evet. Şimdi sevgili dostlarım, bak böyle ilk başta yanlış karar almış olabilirsiniz. Bir şeylerin böyle kalıcı hale gelmesi var. Yani belki bir üzüntünüz, belki işte toparlanamayan bir durum. Yani öncesinde sanki bu işi böyle yapmamanız gerekiyordu ki şu anki durumunuzu yaşayama-, yaşamamalısınız size göre. Hani yaşıyorsunuz diyeyim. Ama işte geçmişte yaptığım bir hatalı durumdan dolayı yaşıyorsunuz ve bu direkt böyle sizinle alakalı bir durum. Yani başkasının sizin hayatınıza çok fazla bir etkisi yok burada. Siz kendiniz yapmışsınız bunu. Siz kendiniz bu şekilde düşünmüşsünüz gibi. O yapılan hatalar için telafisi olacak bir şey ama yine de hani kalıcı hale geldi desek de yani ben sür, sürdüğü anlamını taşıyan bir yorum yapmak istedim. Yani o zamandan bu zamana kadar getirdiğin, halen uğraştığın bir şey anlamında aldım. Ama işte telafisi yapılacak. Ya da artık bir şey için bekleniliyor. Uygun zaman, uygun şartlar tekrardan hani şöyle bir gelişse gelse de ben artık şu durumu toparlasam diyorsanız bakın o bekleme süreci her neyse o bekleme sürecinden çıkılacak. Zaten eğer o bekleme sürecinden çıkmazsanız her ne olursa olsun kayba uğrayacağınız anlamını taşı-, taşıyan bir karttır bu. Evet, orada bir hani bir görüntü var. Daha güçleneceğiniz anlamını taşıyan bir görüntü dedik. Bakın aslanın başını tutuyorsunuz. Artık korkusuzsunuz. Artık <clears throat> herhangi bir korkaklığa, cesaretsizliğe yer vermiyorsun hayatında. Zaten göze alamadığın şeyler için şu anki durum yaşanıyor olabilir. Cesaretli, güçlü, kararlısınız. Hızlı şekilde, pratik şekilde çözümler üreteceksiniz. Zihinsel kapasiteyle alakalı durumlar var. Kullanacaksınız, etkin şekilde kullanacaksınız. Ve bilerek sustuğun şeyler, bilerek sustuğun şeyler seni yıpratıyor olabilir. Ya da işte bir kişiye karşı evet ben şunları şunları söylemek istiyorum ama hani yüzüne de gelmek istemiyorum. Evet biliyorum bu insan şöyle şöyle bir insan. Ya da işte ev içerisinde bir takım, iş, içer-, iş yerinde bir takım sıkıntılar var ama üstünde durmak istemiyorsun. Sorunu derinleştirmek istemiyorsun çünkü. Hafta itibariyle bu tutumunu yine sergileyeceksin. Bu şekilde sergileyeceksin.
Ya da işte konuşmanın artık bir faydası yok dediğin bir durumdur. O halde konuşmayacak olabilirsiniz. Susmak var. Evet. İşleri dengeye getiriyorsun. İki tane bakın göz dedik. Orayı gösterebilirsek. İki tane şurada sevgili dostlarım görebiliyor musunuz? Göz dedik. Parasal bir şey de olabilir. Üzerinde bir kuş var gibi. Görebiliyor musunuz? Ya da böyle de, daha değişik bir görüntü olarak da gelmiş ama buradan yakından baktığım zaman bir kuş görüntüsü gibi. İki tane maddesel olayın hızlanacak. Dinarların sekizlisi. Kendini yabana atma, Allah'ın gözünde sen nadidesin. Terazi dengelenmiş. Bakın görebiliyor musunuz? Bazı durumlar bastırılacak da olabilir. Hırslar mesela. Egolu durumlar mesela. Anlatabildim mi? Burada parasal hırslarınız olabilir. Ama maddesel anlamda böyle bir kayıp yaşamışsan onu tekrardan dolduracak olabilirsiniz. Bir zenginleşme var. İçim içime sığmıyor, dayanamayıp sana ilk adımı atacağım. Evet, gökkuşağı şeklinde bir e, saçı, yelesi olan bir at geldi. O kadar güzel ki. Ve şahlanmış gibi tek boynuzlu bir at geldi. Şimdi karşı tarafta böyle bir <clears throat> kalbin e, bazı duygulara yoğunlaşması, daha istekli olması, daha bu işe çaba verme hali var. Zaten bazı şeyler senin kontrolün altında gelişecek gibi. Sen kontrol ediyorsun. Yani bu ilişkini e, hani ne tarafa çekersen o tarafa gidecek gibi, onu söyleyelim. Zaten dengelenemediğin nokta ilişki noktasında da olabilir ama e, maddesel şeylerden dolayı bazı zorluklar yaşanmış gibi. Onun üstesinden gelinecek şekilde çıktı. Zaten bakın burada acele tavırlı bir insan var. Yani bu oldu bittiye getirmek değil ama acele şekilde bir karar alıp belki sizinle görüşmek isteyecek ya da konuşmak isteyecek. E, ya da işte bir <clears throat> buluşma isteyecek, bilemiyorum. Böyle bir yapısı olan insan. Tez canlı bir insan var. Yani artık o duyguları harekete geçirmeye çalışıyor. İçinde kalmayacak. Burada susmak var dedik ya. Sizler için yorumumuzu yaptık. Keyifli, mutlu, sağlıklı, başarılı bir hafta geçirin. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Hoşça kalın sevgili dostlarım.